Come on, come on.
Bir dakika, Polat kaldırdı. Betül, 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 hazır mısın?
Evet.
Yeni video çekiyoruz, ne yapıyorsun?
Oyun oynuyorum.
Bırak oyunu, bırak oyunu.
Kral.
Çok güzel bir video.
Allah razı olsun kanki.
Polat ne yapıyorsun?
Oyun oynuyorum.
Bum bum bum.
Ne oyunu?
PES.
Pes mi? Hadi yeni video hazır mısın? Hadi. Çok eğlenceli.
Bir video var. Çok eğlenceli.
Fenomen kanalına.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün eğlence dolu bir video. Bak hem çekerken eğleneceğiz, siz de oynarken eğleneceksiniz.
Evet.
Ne çekiyoruz biliyor musun? Elini zeminden en son çıkan yarışması yapıyoruz.
Evet.
Tamam mı? Şimdi görevleri söylüyorum. İki elinizi yere koyuyorsunuz.
Ha.
Tek elle görevler yapacaksınız. İki el kalkarsa eleniyorsunuz.
Tamam.
Ve para ödüllü.
Tamam.
200-500 arası ödüller vereceğim.
Tamam.
Hazır mısınız?
Kazanacağım.
He?
Ben ne kazanacak?
Kesinlikle.
Ben kazanacağım.
Kim kazanacak?
Kesinlikle kendime güveniyorum.
Ben kazanacağım. Ama baba ben böyle yaparsam beni oyundan atma buralarım. Yani kemik.
Yok, iki eli kaldırma yok.
Böyle yapabilirim
Arkadaşlar
Tek el, tek elde.
ama bak.
ben kamerada çekerken sizin benim gözümden kaçarsa yorumlara yazın. Betül, Salih, Polat elini kaldırdı falan, iki elini kaldırdı falan yazarsın arkadaşlar. Kameradan gözümden kaçmış olabilir. Haydi başlıyoruz. İlk Polat'ın görevini veriyorum. Polat, bir tane çorap bulup o çorabı ayağına giyiyorsun.
Tek elle gidecek.
İmkansız.
İki elle mi gidecek? Alırken tek elle.
Tabii hadi gel.
Tam nerede çorap?
İki elle git.
Bulacaksın, gel.
Biz böyle bekleyecek miyiz
Bak
Siz de
burada?
böyle var he, bak böyle var.
geleceksiniz. Siz de gelin, siz de.
Biz niye geliyoruz?
Şöyle gitmek var.
Siz de geleceksiniz.
Elini kaldırma.
Her türlü var. İki elini kaldırmak yok.
Ne ya?
Belki ben yokken iki elini kaldırmak yok.
Manyak mı kedi oğlum?
Tamam, tek elini kaldırırsın. Çorap nerede?
La ilahe illallah.
Aa, burnum kaşınıyor.
Burada çorap. Polat'ın odasında.
Nerede? Gel Polat çorabını geç
Burnum
Elini
geç.
kaşınıyor.
İki elini kaldırma.
kaldırıyor. Elini kaldırma. Sen de. İki elini kaldırdı.
Tam ben.
Ay kaldırmadım.
Kaldırmak yok, kaldırmak yok.
Tam mecbur de gideceğiz anne, ne yapacağız?
Geç geç, tamam bekle. Polat geç. Kaldırma, bekle bekle bekle.
Öyle öyle.
Geç.
Bak.
Nerede?
Al.
Kız bu ne yapıyor?
Polat. Bir dakika bir dakika, bekle bekle. Dur dur. Çekmeceden al bir tane çorap.
Tamam, elini kaldırmadan.
Elimi kaldırdım.
Miyav miyav.
Tamam. Çıkart onu. Ayağına giy şimdi.
Tek elle nasıl
Oha, nasıl yapacağım?
Tek elinle, tek elinle hadi.
Pes etmek yok mu?
He?
Pes etmek.
kaybedersin, pes edersin.
Yok, tek elini
Bir tane
Yardım edebiliyoruz
çıkart.
giyeceğim he.
mu?
He?
Bir tane.
Evet, bir tane çorap giy.
Yardım edebiliyor musun?
Bir dakika, hayır hayır. Tek elle. Süren var ama ha.
Süre yok.
Var var, öyle olur mu?
Tamam, bunu koydum.
Tamam.
Tamam, giyeceksin, ayağını giy, komple giymen lazım ayağını.
Seni sevmek için böyle yapıyorum.
Tamam. Ellerinizi yerden kaldırmayın.
O valla kaçacak.
Yap.
Ellerinizi yerden kaldırmayın.
Tamam giydim.
Giy. Polat ilk görevi tamamladı. Tamam, giydi sayıyorum, çıkart. 200 TL'n oldu. Tamam mı? Şimdi Salih senin görevin. Salih mutfaktan meyve sepetinden mandalina alıyorsun, soyuyorsun.
Hadi.
Tamam da ben nasıl masaya çıkacağım?
Tamam, tek elinle alacaksın. Bekle.
Benim boyum yetmez.
Gel.
Peki ayağa kalkabilecek miyim?
La ilahe illallah Muhammeden Resulullah.
Ayağa kalkabilirsin işte. Gel.
Çek.
Çok eğlenceli. Vallahi çok zevkli ya.
Ellerim ağrıdı ya.
Baba bana şey ver.
Bu nedir ya?
Kaldırmak yok. Ben sizi görebilirim belki. Hayır.
Ya.
Ya sabır, ya sabır.
Hayır kaldırmadım. Böyle sürünüyorum ya.
Buradan mandalinayı alıyorsun.
Nasıl alacağım?
Ayağa kalkabilir.
Tek elini alacaksın. Tek elini kaldırmak yok.
Bir elimi kaldırsam sola.
Hayır, elini kaldırmak yok.
Bir el.
Tek elinle.
Böyle kalmışsın.
Ya.
Evet, evet, Salih aldı. Soy şimdi onu. Soy, çekil. Bir dakika, bu tarafa dön, bu tarafa dön. Tamam, ağzında da var, elinde de var.
Niye?
Vallahi soydu. Soydu. Gel.
Düşürün.
Polo Betül'ün görevi, gel.
Ha?
Vay, helal olsun. Hepinizi aynı anda götürüyorum ki öbür odalarda elinizi kaldırmayın diye. İki eli kaldıran kaybeder. Betül al bunu.
Ne yaz?
Görevin var. Tek elle Fenomen Ailesi yazacaksın.
Ne? Ama ben yazmayı bilmiyorum ki onu.
Biliyorsun.
Ya biliyorsun.
Tamam.
Biliyorsun Fenomen Ailesi.
Bak yazılıyor.
Ne?
Tek elinle Fenomen Ailesi.
Ne?
Feno, feno. Feno değil, feno.
O.
Feno.
Bana ne sene?
Devam et. Feno.
Ne?
Fenomen. Fenomen oldu. Fenomen. Yanlış yazdın.
Ne yaptı?
<laughs> Fenomen Ailesi.
I I I L I L L
Ellere bakıyorum arkadaşlar. Betül'ün eli yerde. Evet, eli yerdeymiş arkadaşlar. Eli kalktı zannettim, eli yerde.
C.
Ailesi.
Yaptı.
Fenomen Ailesi.
Bu ne ya? Fenomen Ailesi. O nerede?
İ yok, O yok, İ yok.
Tamam, hadi kabul ediyorum. Kabul ediyorum. Polat, senin görevin kendi telefonundan mesaj bölümünü aç. Tek elinle bu sene şampiyon Beşiktaş yaz.
Kime ama?
Telefonunu getir.
Kime? Telefona yapacağım.
Telefonuna mesaj bölümünü aç. Tam bana yaz, fark etmez.
Ben hemen getireyim.
Ama numara gözüküyor.
Tamam, kaldır, hayır. Normal notları da açabilirsin.
Lan elimi kalk.
Notları da. Notları da açabilirsin. Kaldırmak yok bak bu arada.
Lan bir elim.
Notlar bölümüne bir dakika, tek elinle yaz. Yaz tek elinle.
Dur. Ne diyeceğim?
Bu sene şampiyon Beşiktaş.
Şampiyon. Kaldırma.
Ay karnım ağrıdı.
Kaldırmadım ki. Bak şöyle yapıyorum.
Beşiktaş. Tamam. Polat da tamamladı. Polat'ın kaç lirası oldu? Elini kaldırmak yok. 400. Şimdi Salih'in görevi. Betül'ü sırtında taşıyacaksın.
Hı?
Ama Betül elini yerden kaldırmayarak sırtına binecek. Tek elin kalkmayacak.
Gel.
Tek elin yerde olacak. O şekilde bin. Heh. Kaldırma. Kaldırma, biraz daha git. Heh. Tamam git. Salih yürü.
E nasıl gideyim çocuk?
Aynı anda yürüyün, yürüyün, yürüyün. Görev bu abi, yürü.
Ya düşecek çocuk.
Düşmez, yürü, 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 yürü.
Ben böyle yaptım.
Tamam, tamam, öyle olur, öyle olur, süper. Kaldırmak yok. Biraz daha dön.
Ya felç geçirmiş.
Yürü, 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 bir şey olmaz. <laughs> Çok güzel. Devam et, devam et.
Ya sabır.
Salih çok güzel.
Tamam yeter.
Tamam, görevi tamamladı.
Oh be.
Betül, sana bir zor görev veriyorum. Şurada bir oje var. O ojeyi alıyorsun, tek elini açıyorsun, parmağını sürüyorsun.
Tamam.
Aç. Git. Elini kaldırma. Tek elini kaldırma. Her şeyi tek elinle yapacaksın. İki elin kalkarsa gidersin. İki elin kalkarsa gidersin. Al ojeyi tek elinle. Heh.
Aldım.
Aç. Nasıl açmak istiyorsan aç. Evet. Betül görev yapıyor. Tek elin kalkarsa gider. Evet. Şimdi. Hayır, öbür elini sürebilirsin. Hayır. Öbür elini kaldırıp sürebilirsin. Ağzından al onu.
Ağzından al, tek elini al. Heh.
Heh, onu öyle sürebilirsin.
Hı, teşekkürler. Oraya da gidemez sorun yok değil mi?
Oha, ne biçim sürdün? Öyle şey mi sürülür?
Oje sürmeyi bilmiyorum ki ben.
Tamam. Tamam, görevi tamamladın.
Ben biraz daha süreceğim ya.
Tamam. Tamam, görevi okula gideceksin. Görevi tamamladın. Elini kaldırmadan yatağın üstüne çıkıyorsun. Yatağın üstüne çıktıktan sonra iki elini yatağa değdiriyorsun. Yere değdiriyorsun. Yani yataktan baş aşağı sarkacaksın.
Takla atacağım.
Gel. Hayır, atmayacaksın. Gel.
Oha. Yere at. Nasıl atmayacağım?
Gel. Gel şimdi gel.
Ya.
Biz de mi geliyoruz?
Yere bak.
Siz gelmeyin ama elini kaldırmayın. Bak lütfen elini kaldırmayın.
Hayır. Ama bizim de gelmemiz lazım.
Tamam gel.
Tamam da. Ben.
Gel, elini yerden kaldır. Gel Betül. Elini yerden kaldırma gel.
Şahit Sonra derler ki onlar içeride kaldırırlar bunları.
Gel Betül. Betül.
Gel.
Tamam ben yere düşerken tek elimi kullanamam mı?
Kapı hemen geliyorum.
Manyak, her cezaya şahit olmamız lazım.
Gel.
Ama çok
El kalkarsın.
Gel. Şimdi tek elinle yatağa çıkıyorsun ama diğer elini kaldırmayacaksın.
zor.
Var. Çık.
E nasıl yapacağım?
Tamam çık yatağın üstüne. Heh. Çık. Aferin ha. Çık. Ha? Bu kadar işte ya. Çık çık çık.
E bu?
Çık tamam, çıkartma onu. Biraz daha doğru. Ay, arkaya atsana onu. Ay, öbür ayağını arkaya atsana. Heh. Şimdi doğru öbür elinle öbür elini değdir yere. Heh. Doğru doğru düz yapacağım.
Bak ne yapıyorum?
Heh. Tamam böyle.
Böyle top oynuyorum.
Bu kadar görevi tamamladın. 600 TL'n oldu.
Kaldırayım mı elimi?
Tamam. Salih senin görevin.
Anne top oynayalım gel.
Elektrik süpürgesini fişe tak, çalıştır, yeri süpür. Sana hadi.
Yuh. Ben nasıl yapayım onu?
En yakın yere takacaksın.
Elini kaldırdı.
Yapacaksın abi.
Tekele nasıl elim fişe uzasın?
Ah.
Abi o yakın yere takacaksın.
Allah'ım mesela nasıl?
Gel.
Gel. Hadi Salih. Buraya gelin. Ellerinizi yerden kaldırmayın. Al bunu götür.
En zoru ya.
Götür. En zoru Salih'e geldi.
O.
En zoru Salih'e geldi. Durmadı. Kal.
Bir.
Can bir el kalkabilir.
Hı.
Bir el kalkabilir. Aha Salih'e gidiyor arkadaşlar.
O zaman ben diğerini kaldırırım.
Tamam, iki el kalkarsa gider.
Tamam.
İki el kalkarsa gider.
Ben.
Evet arkadaşlar, Salih'e fişi takıyor. Bakalım yapabilecek mi? Tek elle görevi tamamlayabilecek mi? Görevi tamamlayabilecek mi? Fişi taktı. Çalıştırdı. Süpür.
Ne?
Al süpür. Süpür. Gel. Gel, görev tamamlandı, gel. Kapat. Şimdi odada kumbaranı al, kumbaranın içini aç.
Tamam.
Gel hadi. Tek elinle.
Tamam da yapmaya iş olmuyor mu? Belki ezik belki.
Yapamazsa elenirsin. Yapamazsa elenirsin.
Ha biz arkadayız.
Hayır, pes etmeyeceğim.
Gel. Aha kumbaran burada hazırda zaten.
Nerede?
Aha tek elinle alacaksın.
Hani?
Elini kaldırmak yok.
Açtım.
Tamam, açabilecek misin?
Açarım.
Açarsan tamam. Açarsan tamam, tek elini.
Açarım ki çok kolaymış.
Tek elini kaldırmak yok. Açamazsan gidersin.
Açacağım bir dakika.
Açarsan.
Dur bir saniye.
Aha. Vallahi açtı.
Açıldı.
Çıkart.
Bir çıkaracak mı?
Çıkartacaksın tabii. Çıkart. Yere yatır.
He?
Aç içini. İçini göstereceğiz.
Tamam.
Diğer elini kaldırmak yok. Aferin Betül ya. Vallahi billahi arkadaşlar.
Bir dakika bak. Bak kameram. Açmak istemiyorum. Para.
Açacaksın.
Yani paralarımı çalacaksın biliyorum.
Açmak. Hayır çalmayacağım. Aç aç. Ah.
He tamam açtım. Bak. Geri kapatacağım.
Bakayım. Bakayım.
Geri kapatıyorum.
Oo, tamam. Kapat. Buraya hizalansın.
Eli kaldı. Birisi eğlenecek değil mi?
Geç karşıya, karşı duvara, karşı duvara. Karşı duvara.
Aa, ne yapacağız? Elimizi dik tutmaya çalışacağız.
Hayır.
Yok.
Ay bacaklarım tuttu.
Toplanamadı. Ne yapacağız? İlk önce suyu alan.
Evet. Tek elle.
Aa, aynı hizaya geleceğiz.
Aynı hizaya gel. 3, 2, 1 başla. Sağ, bir dakika. Polat kaldırdı. Polat kaldırdı.
Ben kazandım.
Bunu kaldırdı.
Ben kazandım.
Hayır hayır anne.
Bunu kaldırdı oğlum.
Hayır, bir kamera baksın, bir el kaldırılabiliyor.
Polat kaldırdı.
Kamera bak, kamera bak.
Hayır, bir eli kaldırılmıyor mu?
Bir dakika. Sen kaldırmadın. Tek tek el.
Kameraya bak.
Bir dakika arkadaşlar bakıyoruz.
Kameraya bak.
Yara
Polat bir dakika. Polat kaldırdım bakıyoruz. Bir dakika.
Come on, come on.
Arkadaşlar kamera arkasına baktık. Kendimi kaldırmışım, yine eğlendim.
Ya.
Şimdi 600 lira alacak mıyım yoksa?
Hayır. Parayı Betül'e mi veriyorsun? Salih'e mi?
Hı.
Annene mi?
Betül'e vermeyebilir. Bak anne burada beni itmiş gibi.
Nerede?
Hani koşarken ben alacaktım.
İtme yok. İtme yok.
Yalan atma.
Mücadele var. Mücadele var. Elini kaldırma.
Parayı hemen kaldırabilirim. Eğlendim.
Sen gitti, elendin.
Parayı sana mı vereyim buna mı? 600 3, 2, 1.
Hiç sesim benim. Ver.
Bölüşemiyor muyuz? 200, 200.
Bölüş.
Tam 250, 250.
Bana bana abi.
Tamam, kaç paran oldu?
Tam bitti.
Bilmiyorum ki, hep kazandım hep.
Kaç? Tam 2,
Tamam.
Hep kazandım, hiç kaybetmedim.
2.
Tamam, şimdi gel.
Ben veda ediyorum bana.
Kendimiz yapıyoruz.
Gel. Gel. Kutunun içinde böcek var diye kandıracağım. Bakalım kim kazanacak arkadaşlar. Hep beraber göreceğiz. Evet, gel. Elinizi koyun. Elinizi koyun. Buraya gel, buraya gel. Uzat yeri. Tamam mı? Bunun içinde böcek var. Kim dayanırsa.
He?
Böcek var abi, kim dayanırsa.
Yalan.
O böceğe kim dayanırsa.
Abi böcek.
Kaldırdı! Kaldırdı!
Hayır.
Kaldırdı!
Kim? Hayır, bir yer kaldırabiliyorum dedi.
Kaldırdı! Kaldırdı! İki elinle kaldıramazsın. Tek elinle kaldırabilirsin.
Ama öyle demedin ki bana.
Tek elinle böcek var. Kalkmadı. Saniye kaldırdı. Vallahi Betül kazandı. Kamera arkasına bakıyoruz çünkü
Tamam. Hı hı. Böyle oldu elin.
iki elini birden kaldırdı. İkisi birden kaldı arkadaşlar. Orada görürüz altından. Keşke alttan çekseydin. Arkadaşlar toka koydum. Böcek var dedim. <laughs> Kandırdım.
Tamam. O zaman kazanan Betül.
İnandım bana.
He? Arkadaşlar Betül kazandı. Tebrik ederim.
Elimi
Gel kızım.
Betül.
kaldırabiliyor muyum?
Gel. Gel.
Tebrik konuşması yapsın.
Ay ellerim ağrıdı.
Betül ne konuşuyorsun? 3 bölümdür kazanıyorsun. Ne konuşuyorsun? Ne istersin? İslerin ne?
Ben burayı her oyunda kazanırım. Her oyunda ne?
Ya.
Her sıfır param olduğuna direkt onu 1 milyar, 1 milyon, 1 trilyona çeviriyorum.
Değil mi? 3 haftadır hep kazanıyor.
Ya hep ben kaybediyorum ya.
3 bölümdür Betül kazanıyor arkadaşlar.
Veda görüşmesi yap bakalım.
Sizi çok seviyorum. Ben adaya veda ediyorum.
Şimdiki sıradaki videomuz ne olsun, yorumları yazın. Abi herkes şey istiyor. Bizim evin hallerini istiyor Saniye. Arkadaşlar bizim evin hallerini çekelim mi? Ne dersiniz? Haydi kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.